Arkadaşlar bugün 7. sınıflarla ilgili matematik yazılısını çözeceğiz. Örnek yazılıdır bu. Evet, buradan başlayalım birinci sorudan. İşte bakın burada ne demiş? Birinci soruda şunu demiş. Verilen çarpım tablosuna göre A artı B artı C şeyini bulun demiş arkadaşlar. Buradan yazı tipini nasıl yapıyorduk? Yazı buradan galiba. Evet, özel çizim. Evet. Şimdi A arkadaşlar bakın A şu 3 ile eksi 3 ile şu eksi 3 ile şu eksi 1'in çarpımıdır. Nereye bir saniye. Yukarı gidelim. Özür. Gelsin şöyle. Heh. Şu ikisinin çarpımıdır arkadaşlar. Ekledik. Özel çizim. Evet. Şu ikisinin çarpımıdır dedik. Çarparsan eksi 3 eksi 1 ne yapar? Artı 3 yapar. A. B ise 2 ile eksi 4'ün çarpımı ne yapar? Eksi 8 yapar. C de eksi 2 ile eksi 6'nın çarpımı artı 12 yapar arkadaşlar. Bunları toplarsan 12'den 8 çıkarır. Topladığın zaman 12'den 8'i çıkarırsan eksi 8 çünkü 4. Bir de burada 3 var. Sonuç 7 olur arkadaşlar. Toplama işlemi sonucu 7 olur. Evet. Şimdi bunu silelim. Sildik şöyle. Kaçıncı soruya gelelim? İkinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. İkinci soruda da bir miktar paranın 3 bölü 20'sini Kevser, 1 bölü 10 Beyza, 1 bölü 2'sini Ufuk, 1 bölü 4'ünü İkra almıştır diyor. Buna göre en çok parayı kim almıştır arkadaşlar? Şimdi şöyle yapacaksınız. 3 bölü 20'sini 3 bölü bunu 5'e çarparsak arkadaşlar şunu genişletirsek şöyle kaç olur? 15. Bu Kevser 15 bölü 100 olur. 15 bölü 100 de demek 0, arkadaşlar 15 bölü 100 de demek 0,15 demek. Kevser. Beyza ise 0,1. Ondalık olarak yazıyorum. Ufuksa zaten 1 bölü 2 direkt 0,5. İkra da bir dörtte bir arkadaşım. Bu da 0,25 yapar. Evet.
En çok parayı kim almıştır? Şimdi en büyük kim? 0,5 mi, 0,25 mi, 0,1 mi, 0,15 mi? Şimdi bakın şurada virgülden sonra iki basamak olduğundan dolayı buraya da bir 0 koyarız. İki basamaklı yapalım diye buraya da bir 0 koyarız. Kim daha fazla oldu? Şu 1 bölü 2 arkadaşlar. Yani kim? 3 bölü 20 Kevser, 1 bölü 10 Beyza, 1 bölü 2 Ufuk. Demek en fazla kim alıyor? Ufuk alıyormuş arkadaşlar. Evet, şurayı da silelim. Şimdi şöyle sildik. Evet. Şimdi şöyle sildikten sonra 3. sorumuza gelelim. Ne diyor 3. soruda? Edirne'de sıcaklık artı 11 santigrat derecedir. Kars'ta ise sıcaklık Edirne'deki sıcaklığın eksi 2 katından 6 santigrat fazladır. Kars'ta sıcaklık kaç derecedir? Evet, bunu da yapalım arkadaşlar. Edirne'deki sıcaklık 11 derece. Kars'ta ise sıcaklık Edirne'deki sıcaklığın eksi 2 katından, yani 11'i eksi 2 ile çarpacaksın. 11 ile eksi 2'yi çarparsan arkadaşım eksi 22 yapar. Tamam. Katından 6 derece fazladır. Edirne sıcaklığın katından 6 derece fazladır diyor arkadaşlar. Şimdi katı eksi 22'yi aldık. Artı 6'yı ekle. Eklersen kaç yapar? Eksi 2 gitti, 4 gitti. Eksi 16 yapar. Katından fazladır. Evet, eksi 16. O zaman eksi 16 daha fazlaysa artı 11 ile eksi, evet bu kadar. Eksi 16 olacak arkadaşlar. Çünkü eksi 2 katı eksi 22 yapar. 6 fazladır diyor. O zaman artı eklersen kaç yapar? Eksi 22'den eksi 22'ye 6 eklemek demek. Yani çıkarmak demek. Çıkardığın zaman da eksi 16 yapar büyük işareti. Evet, 4'e bakalım arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre m'nin en küçük, n'nin en büyük değerlerinin çarpımı kaçtır? Şimdi m'nin en büyük değeri 4 olur arkadaşım. 5'ten hemen küçük olan. N'nin en büyük değeri de 3 olur arkadaşım. 3 dersek 4 kere 3'ten kaç yapar? 12. Demek ki daha farklı bir sayı varmış. O zaman şöyle ikisini negatif seçeriz. M eksi 11 olsun. Çünkü eksi 11 12'den büyük. N de eksi 9 olsun. Eksi 9 olursa ve bunlar çarpılırsa eksi çarpı eksiden artı. Değil mi arkadaşlar? Evet. Artı. Yok. Eksi 9 olmaz. Özür dilerim. Eksi 7 olur. Eksi 8'den büyük. Eksi 7 olursa eksi çarpı eksi artı. 7 çarpı 11 77. Evet. N'nin en büyük değerlerinin çarpımı 77 olur. Yani buna şey yapılacak olursa.
Evet. Tekrar deneyelim. Yukarıda denene göre M'nin en küçük, N'nin en büyük değerinin. M'nin en küçük değeri. Soruyu yanlış okumuşuz arkadaşlar. M'nin en küçük değeri arkadaşlar kaç çıkar? Eksi 11. Yani şuradaki eksi 11. N'nin en büyük değeri de 3 çıkar. 3 çarpı eksi 11'den eksi 33. Evet, bazen soruyu yanlış okuyoruz arkadaşlar. Düzgün okumamız gerekiyor. Evet, bu şekilde. Şimdi diğer sorumuza geçeceğiz. Şunları bir silelim arkadaşlar. Sildik. Evet. Beşinci sorumuza geçtik arkadaşlar. 5 ve 6'ya geçtik. Ne diyor burada? Burada şöyle diyor. Yukarıda sıralamaya göre A yerine yazılacak sayıların toplamı kaçtır? Şimdi paydalar aynı iken arkadaşlar evet. Tamam, sıralamayı vermiş. 3 ile 7 arasındaki tam sayılar. A yerine yazılacak sayıların toplamı. Kim? 4. Buradan yapalım. 4. Ondan sonra 5, 6. 4 bölü 10, 5 bölü 10, 6 bölü 10. Toplarsak bunları 10, 15 yapar arkadaşlar. 6. Hangisinin sonucu pozitif bir tam sayıdır? Bakın 3 tane eksi çarpılıyorsa burada negatiflik var. Geç. Eksi çarpı eksi artı artı çarpı eksi eksi. Eksi çarpı artı yine eksi. Şuraya bakıyorum. 1 eksi 2 eksi 1. 5 çarpı eksi 1 D de olmuyor. Eksi 5. Ama burada bakın eksi 2 artı 1 eksi 1. Eksi 1 çarpı eksi 3. 2 tane eksinin çarpımı pozitif yapar. Doğru. Cevap Ceyhan arkadaşlar. Evet. 7. soruya bakalım. Ne diyor 7. soruda? Bir oyunda elinde 2 adet A, 3 adet B, 6 adet C, 2 adet D kartı olan Duran toplam kaç puan alır? Şimdi öncelikle buraya bir silme işlemine girişelim. Silelim bunu. Ne yazmışsa burada. Şimdi buradan devam edelim. Şimdi ne? 2 adet A yani 8 diyeceksin. 3 adet B yani eksi 21. 3 ile çarpacağım. 6 adet C yani 18. Ondan sonra 2 adet D yani eksi 16. 2 ile çarptım. Şimdi toplarsak bunları arkadaşlar bakın. Artı 18 eksi, artı eksi 21 ile artı 18 kaç yapar burası? Eksi 3 yapar. Evet, 19, 20, 20. Evet, eksi 3 yapar. Şimdi Eksi 16 ile artı 8 de eksi 8 yapar. Eksi 8 eksi 3 eksi 11 yapar arkadaşlar. Bursa. 8'e geçelim. Nisa 300 TL olan haftalığının 1 bölü 6'sını yemeğe, 1 bölü 5'ini yola harcıyor. Parasının kalanını kumbaraya atıyor. Evet. 3 hafta sonunda Nisa'nın kaç TL'si birikmiştir? Nisa 300 TL olan haftalığının 6'da 1'ini yemeğe. Şimdi 300'ü 6'ya bölersin. Kaç çıkar? 50. Demek 50'sini yemeğe. Sonra 5'te 1'ini yola. 35'e versin 60. 60'ını da yola veriyor arkadaşlar. Ve parasının kalanını kumbaraya atıyor. Evet. Her 3 hafta sonunda kaç lira olur? 50 artı 60 110 yapar burası. Burası 110 yapar arkadaşlar. 300'den 110 düşersen 190 lira bu haftalık. 3 hafta diyor. Bunu 3 ile çarparsın. Kaç yapar? 0, 27, elde var 2. Evet. 0, 9 kere 3 27, 27'nin 7'si elde var 2, 3 kere 1 3, elde var 2 ve 570. Denizli yapar arkadaşlar. Doğru cevap Denizli. Evet. Diğer soruya geçelim. 9. Aşağıdaki üslü sayıların en küçüğü hangisidir arkadaşlar? Şimdi en küçüğü derken arkadaşım, şimdi burada kaç? D şıkkında her sayının birinci, sıfırıncı kuvveti 1'dir. C'de eksi 3 parantezinin karesi eksi 3 çarpı eksi 3 artı 9. 3, B'de zaten 3. Her sayının birinci kuvveti kendisi. Burada da eksi 3 arkadaşlar. Ne diyor? En küçüğü hangisidir? Eksi 3, 3, 9, 1, eksi 3 arkadaşlar. Burada Adana en küçüğü. Yukarıdaki işlemin sonucunu soruyor. Arkadaşlar bunun küpünü alırsınız. 1 bölü 2'nin parantezinin küpü 1 bölü 8 yapar. Evet. Eksi 1 bölü 4'ün karesi 1 bölü 16 yapar. Evet. Bunu 2 ile genişletirsin. Ne olur o zaman? 2 kere 1'den 2, 2 eksi 1, 1, 1 bölü 16. Sonuç 1 bölü 16 çıkar arkadaşlar. Neden? Çünkü burası 2 olur, burası 16 olur. 2 eksi 1, 1, 16, 16'lar da aynen kalır. 1 bölü 16 sonuç arkadaşlar. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Hangi soru artık bu? Evet, 1 bölü 16. Demin işaretlemiştik arkadaşlar. Bakın 1 bölü 16. M'ye bakalım burada ne diyor? Evet. M1 ne eksi 1 olsaydı diyor. İşlemin sonucu kaçtı? Şimdi 1'in her kuvveti, bu 1'in 20. kuvveti burası 1 olacak arkadaşlar. Bir saniye tekrar yazalım bunu. Özel çizim. Ha. Tükenmez kalem. Evet. Burası 1 olacak. Ondan sonra n eksi 1 parantezinin eksi 21. kuvveti burası eksi 1 olacak. M'nin 20. kuvveti burası yine 1 olacak. Burası da 1 olacak arkadaşlar. Eksi 1 artı 1'i götürdü. Sonuç 2 kalır. Arkadaşlar bu şekilde. 12. soruya bakacak olursak buradaki işlemin sonucunu soruyor arkadaşlar. Şimdi burada payda eşitlerse bu ne yapar? 5 kere 1 5 eksi 1 4 4 bölü 5. Şimdi burası 4 Burası 4 bölü 5. Bir saniye. 4 bölü 5 çarpı 6, 5, 5 bölü 6 şöyle çarpı 7, 6 bölü 7 nokta nokta gidiyor. Kaç? 20, 19 bölü 20. 19 bölü 20. Bu nasıl gidecek arkadaşlar? Bakın şu şöyle sadeleşiyor bu. Çarpma çünkü orada. Gidiyor şöyle şöyle. 4 bölü 20 oluyor. 4 bölü 20 oluyor arkadaşlar. Şimdi silelim. 4, yukarıyı 4 bölü 20 bulduk. Şimdi bakın 4 bölü 20'yi neye böleceksin? 1 bölü 40'a. O zaman bunu ters çevirip çarparım. 40 bölü 1'e. 40 bölü 20 2 yapar. 2 çarpı 4 de 8 yapar arkadaşlar. Bunun doğru cevabı Ceyhan olacak. Evet. Şimdi diğer soruya gelelim. 13. soru. Aşağıdaki tam sayıların en büyüğü hangisidir diyor arkadaşlar. En büyüğü hangisidir diyor. Şimdi eksi 27, eksi 28, eksi 29, eksi 30. Negatif tam sayılar sıfıra yaklaştıkça büyür. Dolayısıyla burada Adana en büyüktür arkadaşlar. Eksi 27. 14 işleminin hangisine eşittir diyor. Şimdi eksi 4 ile önce çarpma yaparsın. Eksi 4 ile artı 5'i çarp. Eksi 20 artı eksi 4. Eksi 20 eksi 4 eksi 24 yapar arkadaşlar. Burada cevap Ceyhan. İki negatif toplamı Ceyhan, negatiftir. 15'e bakalım. İşlemin sonucu. Evet, 16'da eşitlersek arkadaşlar bunu 4 ile çarparsan, bunu 4 ile çarparsan burası 12 yapacak. Burası 16 yapacak. Bunu da 2 ile çarparsan 2 16 yapacak. Kaç oldu? 12, 2, 14, 5, 19 bölü 16. 19 bölü 16 arkadaşlar. 1 tam 16 çarparsam 3 bölü 16 yapar. O da Adana yapar arkadaşlar. Evet. Şimdi kapattım burayı. Diğer sorumuza geçelim. Nerede ne kaldı? Evet, bu kadarmış arkadaşlar galiba. Yok, daha varmış. Buraya geçelim. Ne var burada? Yukarıdaki şerit istenen uzunlukta kesilirse kaç parça elde edilir? Ha, yani 1 bölü 8'i 1 bölü 2'ye böl diyor sana. Burada bölmede birincisi aynen kalır arkadaşlar. Evet. Burada bölmede ne dedik? Birincisi aynen kalır. Yani ikinci ters çevirsen 1 bölü 8'i 1 bölü 2'ye bölüyor. Yani 2 bölü 1'i 1 bölü 2 ters çevireceksin. Kaç parça elde edilir dersen 1 bölü 8'i 1 bölü 2'ye böler. 1, kaç yapmış onun toplam olarak kaç demiş buraya? Bakalım.
Kaç hepsi? Hepsi 1 bölü 2'yi 1 bölü 8'e bölecek. Ha. Tamam, 1 bölü 2'yi 1 bölü 8'e bölersen 1 bölü 2 aynen kalır. 1 bölü 2 derim. 1 bölü 8 çarpılır. 8 bölü 1 yapar. O da 4 yapar. 4 parça arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer taraflara. Evet. Ne diyor? 17. soruda 27 kişilik sınıf ikizi kızlar erkeklerden fazladır. 7x sınıfına buna göre 7x sınıfı kaç? Bu soruyu tam arkadaşlar cep telefonundan çözüyorum arkadaşlar şu anda. 7y hangisi y hangisi x? Onu tam şey yapamadım. Dağılım, ay yıldızlı, sonra falan. Evet. Son soruyu da yapmayalım. Çünkü tam anlayamadım. Çünkü cep telefonundan çözüyorum arkadaşlar. Göremedim yani ne olduğunu. Evet. Bugünlük de bu kadar yapalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. Evet.